Hayat güzelse, her şey yolunda gidiyorsa niye ama bazen üstümüze ağırlık basıyor?
Bak olmadı. İçtiğiniz şey nedir? Su ve e, bal. Eğer bu şekerli ise ve tatlı ise neden ben içtiği zaman böyle böyle ekşi geliyor, limon gibidir? He? Hayat güzel ise kim dedi hayat güzel? <laughs> Bunlar hepsi laflar. Kim dedi hayat güzel? Hayatı bozduk, sonra da hipnotizmala böyle konsantre oldu kendimize şeyde. Hayat güzel, ne için acı çekiyoruz, ne için üstümüze ağırlık basıyor? Çünkü bu hayat güzel değil. Hala anlamadınız mı? Ben önce de söylediğim bu konuyu yine de aynı şeyi tekrarlıyorum. Bunları da diğer e, YouTube'daki e, filmlerimizde izleyiniz arkadaşlar. Anlayacaksınız. Bu yaşam, bu gezegen, yaşadığımız bu dünya meritio loca. Loca, loca, loca. Hı? Shakira'nın şeyi değil. Meritio loca. Ne demek meritio loca? Bu ne C? Kızılderilice konuşuyorum. Loca yani gezegen. Meritio iki anlamı var. Ölüm gezegeni. Anladınız mı? Ölüm gezegeni ne demek? Açıklıyorum güzeller. Gelen gitmesi gerekir. Gelen ölmesi gerekir. Anladınız mı? Ölüm gezegenidir. Gelmemiş olsaydınız ölmeyecektiniz. Madem sen gelmişsen, nereden? Azerbaycan kaçmışım, buraya gelmişim. Hı? Kaçmak zorundasın yavrum. Anladınız mı yavrum? Ölüm gezegeni. Gelen gitmesi gerekir. Er ya da geç bu şekilde veya o şekilde. Genç, çok uzun, yaşlı, sağlam, zengin, varlıklı, zeki, şuurlu, bilgili, doktor, mühendis, avukat, e, politikacı, fakir. Çocuk, çirkin, güzel, unlu, unsuz. Gitmesi gerekir. Tanıştığımıza memnun oldum. Meritio Loca, ölüm gezegeni. Çık dışarıya bak. Gelen gitmesi gerekir. Bu nesi güzel?
Oğlum eğer yaşam güzel ise, hala oraya da geleceğiz. Önce buna konsantre olalım. Dikkatlice dinleyiniz. Ölüm gezegeni. Kim ölmek ister? El kaldırsın. Bütün canlı varlıklar, bütün canlı varlıklar. İnsana ait bir şey değil. Canlı varlıklar. Kestiğimiz şeyler var ya, hayvanları etini yemek. Yaşamı severler. Hiç kimse ölmek istemez. İçten gelen bir şeydir. O ruha ait bir şeydir. Çünkü ruh ölümsüzdür. Ama beden aldıktan sonra dedim ya beş dakika önce. Biz bu beden ve bu zihiniz. Ondan sonra her şey tabii ki yanlış gider. Yanlışlıklardan bir tanesi bu. Eğer hayat güzel ise, o güzel iseydi anlatırım. Ama şu anda bu güzel değil. Meritiyoloka, ölüm gezegeni. Gelen gitmesi gerekir. Kim gitmek ister? Hiç kimse. Dolayısıyla olmadı. İyice dikkat ediniz. İkinci özellik. Meritiyoloka. Ne demek? Acı çektiren dünyada yaşıyoruz. Gezegende. Ortam. Acı çektiren. Ne demek acı çektiren? Böyle mi? Hı? Böyle mi? Değil. O acı çekmek nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Attachment. Ne demek? İngilizce konuşuyor. Attachment. Ne demek attachment? Bağlılıktan. Ben bu beden, beş dakika önce dedim. Ben bu beden ve bu zihin, bu eşim, bu sevgilim, bu babam, annem, çocuğum, bu, o, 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 o yanlış gittiği zaman böyle olur. Attachment, bağlılık acı verir bize. Bizim özelliğimiz bağlanmaktır. Bir çocuk dünya geldiği zaman her zaman bunu söylüyorum. Parmağınızı buraya koyduğu zaman bu böyle yapar. Böyle bir çocuk ben görmedim. Hı. Tutar. Ruh ben tutuyorum. Kimi? Babamı ve annemi. Asil baba ve anne. Tanrım. Koptuğu zaman, buraya geldiği zaman bağlanmam gerekir. O özelliği taşıyorum ruh olarak. Ama buraya baktığı zaman bunu ona tatıyorum. Tapıyorum, bağlıyorum. Bağlıyorum, bağlıyorum. Bağlı, bağlanıyorum. Peki, bunu anladınız mı?
Bu bağlılık içten, ruhtan gelen bir şeydir, Tanrı'ya ait bir şeydir. O özelliği oradan koparsanız buraya gelirsek ne oluyor? Bunu ona bağlıyorum. Bu ona kimdir? Eşim, sevgilim, babam, annem, evlatım, oğlum, kızım, sevdiği insanlar. Peki burada bir problem var mıydı? Yok. Dinleyiniz. Devam ediyoruz. To be continue. Ne dedik? Dünya dönüyor. Ha? Bunu öğreniniz. Dönüyor. Bu dönüyor. Kendi ekseni. Dönüyor. Güneşin etrafında. Kan dolaşımı. Dönüyor. Kabe'ye gidiyoruz. Müslümanlar dönüyorlar. Ne? Tanrı kendi mekanında oturuyor. Evren ona tevaf ediyor ve saygı gösteriyor. Tevaf ediyor, dua ediyor, secde eder ona. Mevlevileri bakın dönüyorlar. Neyi anlatıyorlar? Her şey dönüyor. Gelen gitmesi gerekir, giden gelir. Reinkarnasyon, reincarnation. Dönüyor. Her şey dairenin içindedir. Hangi elden verirseniz onu alacaksınız. Buraya geliyoruz. Dönüyor. Gramofon buraya koy, bir tane leblebi buraya koy. Bu leblebi gidiyor, tekrar sana dönüyor. Onun için diyorlar hangi elden verirsen o bu elden alacaksınız. İyilik yap, iyilik al. Kötülük yaparsan kötülük alacaksın. Peki, anladınız mı? Şimdi buraya bakınız. Bir şey bize veriliyor. Zamanı gelince bizden alırlar. Biz sadece kullanıcıyız. Sahip değiliz. Bir de Müslümanız. Her zaman bunu söylüyorum. Tekrar ve tekrar her şey tekrardır. Maliki yevmiddin'le. Sahip sensin. Sahip sensin. Geliyor, gitmesi gerekir. Veriyor, alınması gerekir. Ben geliyorum, gitmem gerekir. Biz doğum alıyoruz, ölmemiz gerekiyor. Ölmek dediğim bedeni terk etmek, tekrar gelip istirahat etmek, tekrar gelmek. O başka bir konu ve derin. Sonra anlatayım.
Yaşam verilir ve alır. Gençlik verir ve alır yaşlılık. Güç verir, zayıflık olur. Sağlık verir, hastalık olur. Kavuşma olur, ayrılma olur. Bak gözlerinizi lütfen açınız, bakınız etrafınızda. Her gün yaşlanıyoruz. Hasta oluyoruz. Bakın sağlam edin, şimdi virüs çıktı. Gördünüz mü? Geliyoruz, gitmek zorundayız. Ünlüsünüz. Sahneye çıkıyorsunuz, sonra da indirecekler, inmeniz gerekir. Bakın bir sürü aktörlere bakınız. Politikacısınız, siyasetçisiniz, zenginsiniz. İnmeniz gerekir tahtinden. Tahtinizden inmeniz gerekir. İndirecekler. Hiç merak etmeyiniz. Bu kadar padişahlar geldi gitti. Bu kadar hükümetler. Gideceksiniz, gideceğiz. Gittiler. Gidiyorsunuz, gidecekler. Bu, bunu anlayınız. Hiçbir hükümet, hiçbir şey bu dünyada kalıcı değil. Geçicidir. Hı? Geçici. Bunu anlayınız please, lütfen. Verilir, alır. Biz sadece kullanacağız. Dolayısıyla bize bir şey verdiği zaman keyfini al, mutlu ol. Aldığı zaman, zamanı geldiği, gitme zamanı geldiği zaman bırak gitsin, bırak gitsin. Mutlu ol. Verdiği zaman mutlu ol. Aldığı zaman da mutlu ol. Hatta alındığı zaman double mutlu ol. İki kat. Neden? Çünkü tekrar gelir. Hiç merak etme. Bu dünyanın özelliklerinden milyonlarca bir tanesi budur. Dolayısıyla meritio loca. Her şey bu dünyada gelip geçicidir. Hiçbir şey kalıcı değil. Bunu anlayınız. Bu bir daire. Bir nokta buraya koy, bir nokta buraya. Bu nedir? Kapı. Giriş kapısı, çıkış kapısı. Giriş, doğum. Çıkış, çıkış, ölüm. Burası ne? Life. Yaşam. Bu büyük şey gelme ve gitme varsa içindeki şeyler de ona göredir. Her şey geçicidir.
Otel gibi. Giriş yapıyorum, kaydediyorum. Orada duruyorum bir hafta, on gün, bir ay. Sonra da çıkış. Çıkış nerede bu? Yani bavullarımı alıyorum, gidiyorum. Bu otelde kaldığı şey life oluyor. Bu giriş doğum, bu giriş çıkış ölüm. İçindeki şeyler de gelip geçicidir. Dolayısıyla acı çektiren diyorum budur. Çünkü sen bağlısın, attachment. Bu dünyanın hali her şey gelip geçicidir. Tutuyorsun, vermen gerekir veya alırlar. Dolayısıyla acı çekeceksin. Dolayısıyla bu yaşam, bu gezegen iki özelliği var. Bir, özelliğe sahiptir. Bir, ölüm gezegeni, gelen gitmesi gerekir. İkincisi, özelliği neydi? Tutmaktı. Ama bu dünyanın özelliği nedir? Verirler, alırlar. Özellik buydu. Ama aldığı zaman sen vermek istemiyorsun. Dolayısıyla zorla senden aldığı zaman acı çekeceksin. Neden? Sistem böyle. Neden? Senin özelliği böyle. Dolayısıyla bu yaşam güzel mi? Değil. Ama bu dünyada mutlu olmak istiyoruz. Yok bu dünyada mutluluk gibi bir şey. Çünkü mutluluğun bir özelliğe sahiptir. Onu da reklamlardan sonra gelecek hafta eğer sorarsanız cevap veriyor. Mutluluğun bir özelliği var. Bu dünya mutluluk gibi bir şey yok. Bu dünyanın özelliği budur. İki tane özellik. Dolayısıyla eğer life güzel ise ne için ağırlık hissediyoruz? Ne için ekşi geliyor? Bu yüzden ekşi geliyor. Bu yüzden. Er ya da geç bu dünyayı, bu yaşamı bırakıp gitmemiz gerekir. Gidenler oldu, gidecekler, gideceğiz. İkincisi bağlı olduğumuz ve bu dünyada her şey geçici olduğu için verildiği zaman bizden alırlar, vermek istemediği zaman zorla çekip götürüyorlar, sonra da acı çekiyorum böyle. Dolayısıyla bu yaşam niçin ağırlık? Bu yüzden. Hala şimdi bu tarafa bakacağız. Bu dünyayı anladınız mı? Evet. Şu kendi özelliğini anladın mı? Evet. Bunun duasını anla.
Kim olduğunu anla. Yaşamın kurallarını anla. Tanrı kim olduğunu anla. Nereye gitmem gerekiyor onun doğası ve yaşamı, yaşadığı ortam, dünya, galaksi, bilmem ne koyuyor sonra. Mekan. Onu öğren, oraya git. O zaman mutlu olacaksın. Ama gitmeden önce eğer bunları anlarsan ve kendini düzeltirsen ve bunu zihnini, beden değil, ruh değil, zihin, zihnini arındırıp, güçlendirip, esnetip temizlersen, hatta bu ölüm gezegeni de mutlu olacaksın. Bu yaşamda, kısa yaşamdan mutlu olacaksın. Neden? Çünkü ortam nasıl bir ortam? Ben kimim? Tanrı kimdir? Bedeni terk ettiği zaman, oraya gittiği zaman burada da mutlu olacaksın. Aksi takdirde acı çekeceğiz ki hepimiz acı çekiyoruz. Kim dedi bu dünya güzeldir? Bu dünya güzel değil. Senin zihnini temizlersen güzel olur. Sonra da nerede olursan ol, mutluluk yaratacaksın. Kafan iyiyse cehenneme de gidersen bir bahçe yaratacaksın, mekan, ortam cennet gibi olur. Ama kafan içinde bal olursa, o kelimeyi söylemiyoruz, Hı, yerine bal, bol olursa, cennete de götürürlerse orada cehennem yaratacaksın bir köşede. Dolayısıyla buranı düzelt. Hı? Bak. Adamlara bakıyorsun, zengindir, unludur, kafayı yemiş. Zengindir, unludur. Güç ondan. Kafayı yemiş. Ve tersi. Adam burası zengindir, adam çok mutlu.